Aşağıdaki düzenekte F kuvveti uygulanarak P yükü dengede tutuluyor. Bu düzenek ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Düzeneği incelediğimizde buradaki basit makinelerde bir eğik düzlem görüyoruz. Evet, sabit bir makaramız var ve çıkrığımız var. İfadeleri e, okuyalım. bir. Çıkrık ve eğik düzlem kuvvetten kazanca etki etmiştir. Evet, çıkrıklar ve eğik düzlemler kuvvetten kazanca etki eder. Yani daha az kuvvet uygulayarak e, daha ağır yükleri e, istediğimiz konuma taşıyabiliriz, getirebiliriz. Burada da eğik düzlemde yükün aldığı yol fazla olduğu için kuvvetten kazancı sağlamıştır. Aynı şekilde çıkrıkta da kolu çevirdiğimizde, daha fazla yol aldırdığımızda kuvvetten kazanç sağlarız. Çünkü yoldan kayıp kuvvetten kazancı gerektirecektir. iki. Sabit makara kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlamıştır. Sabit makaralar şu şekilde baktığımızda burada bir yükümüzün olduğunu düşünürsek, evet, bir kuvvet uyguladığımızda kuvvetimizi aşağıya doğru uygulayalım. Yükümüz yukarı çıkacaktır. Yani ikisinde de, yani aynı ipte aynı gerilme olduğunu düşünürsek, aynı kuvvet etki ettiğini düşünürsek, burada uygulanan kuvvet yükün ağırlığı kadardır diyebiliriz. O nedenle sabit makarada kuvvetin sadece e, yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlamaktadır. Doğrudur. üç. Eğik düzlemin boyu uzatılırsa, yani eğik düzlem boyumuz L olsun. Bu boy uzatılırsa P yükünü yeniden dengede tutmak için F kuvvetinden daha küçük kuvvet uygulanması gerekir. Evet, yoldan ne kadar fazla kayıp olursa kuvvetten de o kadar kazanç olacaktır. Yani yolumuzu arttırmamız demek kuvvetimizi daha da azaltmamız demektir. Böylece P yükünü dengede tutabiliriz. Cevabımız D şıkkıdır.